Merhaba.
Merhaba.
Sizden biraz bilgi almak istiyoruz. Ürünleri kullanmadan önceki haliniz ve ürünleri kullandıktan sonraki süreciniz. Bununla ilgili.
Şöyle, ben 6,5 yıl boyunca bipolar bozukluk teşhisiyle tedavi gördüm. Yatılı tedavi gördüm, ayakta gördüm, devlet hastanelerinde gördüm, muayenehanelerde gördüm, özel hastanelerde tedavi gördüm ama maalesef ki her doktora gidişte ilacım 1 iken 2, 2 iken 3, 3 iken 5 derken 13 tane antidepresana dönüştü. Bu süreçte beni bir arka boyu yol kat ettirmeyecek kadar ağırlaşmama sebebiyet verdi. En son bir gün arkadaşım dedi ki Meryem, böyle böyle bir ürün gamı var. Bana aslında ticaret olarak bahsetmişti ama bir Zoom toplantısına davet etti beni. Orada da şu an benim anlattığım gibi aslında bir hanımefendi 5 ayda bütün antidepresanları bıraktığından bahsetmişti. Ben 6,5 yıldır kullanıyordum. 5 ay bana çok kısa gelmişti. Bitecekse çok kısaydı. Ben ürünlere başladıktan sonra ben bu arada Painless, Dekamin, B12, melatonin bunların tamamını kullandım. Bir ayda 13 antidepresanımın tamamını bıraktım. Umarım bu videoda benim gibi evde depresyonla mücadele eden bütün arkadaşlarıma ulaşır ve bir vesile oluruz.
Vesile olur. İnşallah. Teşekkür ederiz canım.
Rica ederim.